Sabahın yedisinde buzlu ve sisli bir havaya uyandım. Bugün enayinin bana, ay pardon adamın biri bana bir iş verecek. Şimdi gideceğim onu yapacağım. 10 milyon TL verecekmiş ayın sonunda da. Gerçekten de bahtım kapalı. Neyi tutsam, neyi başarmaya çalışsam her zaman elimde kalıyor. Bir şeyi başaramıyorum.
Bak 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 sen fakir efendi ne yapıyorsun bakalım sabahın erken saatinde? Bana borcu ödemeye mi geldin ha? Evet biliyorum evet ya. Borcunu ödemek için sabırsız diyorsun.
Bu dümbüklerden çıktı la şimdi sabah saatinde bununla uğraşamam.
Fakir, en sevdiğim kardeşim benim. Paramı getirdin değil mi? Oo canım benim ya. Seni çok severim ben fakir.
<laughs> Evet canım, çok seversin ya. Ben gerçekten de biliyorum. <laughs> Sopayla seversin sen.
Tabii ki de oğlum, beni iyi tanıdın sen. Al bakalım sana eşek makinesini. Benim paramı getireceksin dedim sana. Borcunu ödeyeceksin.
Ödeyeceğim, vurmam. Çok kötüydü.
Merhaba kardeşim. Mezar işini yapacak eleman sen misin bakalım? Neden ağlıyorsun?
Mutluluktan alıyorum. Sen bana iş verdin ya.
Canım söyleseydin o zaman bir sene önce verirdim ben sana bu işi. Ay pardon yani 5 sene önce yahu. Sen neden benim yanıma gelmedin iş için?
Bilmiyorum ki abi. 5000 sene öncesi mi?
Oğlum sen yanlış anladın beni. Gerçekten kusura bakma. Ben 5 sene öncesinde demek istemiştim. 5 sene öncesinde insanlar mı vardı oğlum? Manyak mısın sen fakir?
Haklısın abi, kusura bakma.
Bu adama iş verme. Çalışmaz bu adam. Ben bu adama güveniyorum. Merak etme köylü.
Köylü, buradan bir önce defolup git kardeşim. Yoksa bu görmüş olduğun küreği kafana saplarım he.
Sana ne yapacağını anlatacağım şimdi. Gel bakalım yanıma. Elimde de bir çanta var. Tabii bunun içinde 10 milyon TL var. Zorlu bir iş. Kolay bir iş olarak bakma. Bu işi yapmak olabildikçe zordur. Anladın mı beni fakir? Dinliyor musun?
Dinliyorum. Mezarlarda ne yapmam lazım? Bana anlatabilirsin.
Anlatıyorum merak etme. Al bakalım şu parayı. Sayabilirsin.
1, 2, 5, 7, 12, 26, 38.
Dümbük bana güvenmeyip de gerçekten sayıyor musun? Sana tam para verdim diyorum. Tanıdığım en keriz pardon akıllı adamlardanım fakir. Ben senin akıllı olduğunu düşünüyordum yani.
Evet abi vallahi evet haklısın.
Oğlum ben konuşurken gözlerime bak, havaya değil havada kuşum var, sen manyak mısın?
Bakayım var mı? Yok galiba.
Allah kahretmesin. Beni neylerle sindiriyorsun ya Rabbim sen ya.
<laughs> Yok mu sanırım? Milyoner olmak gerçekten de çok güzel bir şey. Arkadaşlar merhaba, ben milyoner zengin, trilyoner, katilyoner. Say say bitmez vallahi.
Kızlar bayılacağım şimdi. Şuna bakın. Bu milyoner değil mi? Ay arabası da kendisi kadar çok güzel. Of ya bu milyoner gerçekten çok yakışıklı. Nefesim tutuldum. Ne diyeceğimi bilmiyorum Ayşe. Ay ben de bilmiyorum vallahi Fatma sen. Ben de vallahi ben de arkadaşlar. Şuna bakın buraya doğru geliyor.
Kızlar merhaba. <laughs> Sanırım bana doğru bakıyordunuz, arabama doğru.
Ay evet birazcık gözümüz öyle aldı değil mi? Evet birazcık baktık ya. Gerçekten mükemmel bir arabam var.
Teşekkür ederim. İsterseniz bir gün sizinle birlikte bir tur atabilirim. Sonuçta arabadan bol, paradan bol neyim var ki benim? Hayat bana güzel kardeşim.
Milyoner zengin. Acaba bana da hayat güzel olsa, hayat bir gün bana da gülse olmaz mı? Senin gibi yakışıklıyla birlikte yan yana uyansam, ailemiz olsa.
Bir düşüneyim bakayım, şöyle bir takvime bakayım. Olmaz sanırım kardeşim ya. <laughs> Fazla işimin ortasında bir de bu köy için yatırım yapmaya gidiyorum. Tamam kardeşim, ben bu bütün köyü satın alıyorum.
Abi iyi misin sen ya? Emin misin? O adam kendinden emin. Görmüyor musun? Ciddi bir şekilde bakıyor sana. Sat köy diyorum, sat sat.
Oğlum Mahmut zengin olduk desene. Eyvallah bu adam vallahi kardeşim köyü yükseltir her şeyine çevirir.
O zaman bana bu bütün köyü satıyorsunuz. Ben de şöyle bir sözleşme imzalayalım seninle birlikte. Bütün paraları vereyim. Daha fazlasını da vereceğim, merak etme. Bir tane altın külçesi zaten 10 kilo burada. Bütün köyden 10 tane alır. Benden sana sadaka.
Benim be, canım abim benim be. Elini uzat öpeyim abi. Kulun köpeğim olayım valla. Hadi bakalım fakir, sana güveniyorum evladım. Ölüler sana güvenmiyor ama ben sana bir şans vermek istedim. Sonuçta fakir, sefil birisin.
Tamamdır kıllım ama ay yani Mahmut abi.
Oğlum bak, bana kıllı Mahmut demesinden hiç hoşlanmam. Vallahi seni kulağına çekerim.
İyi, bu krizde hiç sevmedim vallahi ya. <laughs> Dolaşırken bu eski tarz müzikleri dinlemek beni geçmişe döndürüyor. Tıpkı 1978 be kardeşim. Çok beğendim ben bu müziği. Bildiğim benim için bir terapim. Ha? İleride bana doğru bakan arkadaşlar birisi var.
Fakir, arkandaki adamı tanıyor musun?
Adam mı dedin? Benim işte adam.
Kınısınız değil oğlum, adam sana doğru bakıyor hem de sana benziyor.
Bir bakayım. Yok canım, sen yanlış görmüşsündür. Yaşlandım bak ya, haplarını falan almayı unuttun sanırım.
Yeter be fakir. Akşam buraya geldi, bütün mezar işleri temizlenmiş olsun. Ondan sonra da kardeşim etrafı güvenli hale çevir. Parayla birlikte git bir şeyler satın al.
Arkadaşlar şimdi ben bu parayı gerçekten nasıl kullanabileceğimi çok iyi biliyorum. Fakiriz ama salak değiliz Allah'tan.
Fakir oğlum, sen burada ne arıyorsun bakalım, oyuncakçı hoş geldin.
Ahmet abi buraya neden geldim biliyor olmalısın büyük ihtimalle.
Neden geldin oğlum? En son geldiğinde ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum Ahmet abi, bak çok fazla param var, şu kölelerinden bir iki tane alacağım, güvenlik yapacağım vallahi kendimi. Ne olursun bana yardım et.
Oğlum hayır yapamam, en son hapishaneye gidecek.
Bir tane iki tane diyorum, ne olursun.
Tamam la oğlum, vereceğim. Ha, polis geliyor.
Tamam deli taklidi.
Ulan fakir, başımızı ağrıtacaksın lan.
Bana güven vallahi Ahmet abi. Ben kurtaracağım bu durumdan paçamızı. Hop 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 hop. Güzel kıvırtıyorum he.
Bu adam gerçekten hayatını tanıdığım en ama en aptal insan olabilir. Haklısın vallahi, katılıyorum.
Tabii yaptın insan. Gerçekten çok iyi dans ediyorum he. Görüyor musun Ahmet abi?
Tamam fakir tamam. Dans etmeyi kesebilirsin evladım. 2 tane güvenlik. 10.000 TL.
Ha, şöyle bir Ahmet abi vallahi ya, bir düzgün konuşalım seninle birlikte. Adam gibi konuşalım. Biz gerçekten hemşire adamlarız bak, 10.000 TL çok pahalı. Ay bayılacağım şimdi, o kadar parayı duyacağım şimdi. Ah, ne oluyor bana, kötü oldum ben şu anda. Bu enayi de hiç sevmezdim zaten, 5000 lirayı kilitledim vallahi arkadaşlar. Görmüşsünüz bir güneş de batıyor. Neyse bu güvenlikler burada benim yerime çalışacaklar vallahi. Hadi bakalım oğlum, ikişer tanesini alın elinize, mezarları koruyun, etrafında süpürüverirsiniz ha.
Elbette efendim, merak etmeyin.
Emrinizin altında olacağız efendim. 7/24.
Güzel vallahi, çok teşekkür ederim. Akşam olmuş olabilir ama ben bu şimdi güvenlikleri nasıl kaçırtacağımı, ondan sonra fakiri yanıma alıp iş vereceğimi, onunla dalga geçeceğimi çok iyi biliyorum. Çok güzel bir şekilde trolleyeceğim onu. Elimde şöyle güzel bir günibani maskesi var. Tabii 1980'lerden film setinden çaldım. Yani çalmadım, parayla satın aldım. Ay, çaldım yani, kerizlik yaptım birazcık, orasını boş verin.
Bu maske de gerçekten çok kötü kokuyor. Vallahi arkadaşlar dedemin kokusunu hatırlattı boxerlarının. <laughs> Benim bu gül yabani maskesi bana gerçekten çok yakıştı. Şöyle soldan bir bakayım, sağdan bakayım. Oh, mükemmel ve korkutucu gözüküyorum. Onu geçtim, onun üstüne gece oldu. Bu enayileri trollemek hayatım boyunca yaptığım en komik şey olacak. Şöyle koy bakalım zombileri. Hadi bakalım oğlum, hep beraber gidin.
Ahmet oğlum sen de karşıdaki şeyi görüyor musun?
Diyorsun Mahmut. Dışarıda karışta bir şey yok. 10. şakan olacak bugün de komik değil oğlum.
Ahmet oğlum vallahi yalan atmıyorum, görmüyor musun? Bak işte karşıda yeşil adamlar buraya geliyor. Lan bir dakika, bunlar zombi değil mi?
Zombi mi dedin sen?
Ay, buradan tavanları yağlayıp kaçsak iyi olacak. Amanin burası zombilere doldu. Allah'ım bize yardım et yarabbim, ne yapacağız biz? Kaçsak mı iyi olacak aslında, ne diyorsun ha?
Vallahi gerçekten kaçsak iyi olacak. Bu görevi almamalıydık. Orada köle olarak çalışmamalıydık. Ekmek parası için ama sanırım tavanları yağlama vakti geldi vallahi. Erkek adamın zaten %99'u kaçmaktır değil mi?
<laughs> Tabii ki de evladım. Her zaman kaçman lazım. Eğer erkek adamsan kaçmalısın değil mi?
İşler daha da karmaşıklaştı. Sakalını ekle de geldi Gülbahar niye benziyor vallahi çok korktum.
Sen iyi edersin.
Ben kaçıyorum, Allah annemin yerine görüşürüz vallahi kardeşim.
Ben de kaçıyorum vallahi.
Merhaba, 10 milyon TL'nin 5 TL'sini kullanarak arkadaşlar güzel bir şekilde güvenlikler almıştım. Bakalım ne olmuş mezarlığa? <gasps> Ne olmuş lan mezarlığa böyle? Buradaki adam beni öldürecek vallahi. Kaçsam iyi olacak. Allah kahretmesin. Ben ne yaptım? İki tane güvenlik tutmuştum. Güvenlikler ortadan kaçmış, esir almışlar. Her tarafta ateşler yanıyor. Ay, bunlar da ne böyle zombiler? Bu yaş dede gerçekten de akıllıymış. Kaçın lan şuradan manyak zombi. Vallahi bir tane kodum mu görürsün ha şimdi?
Beni her zaman sinirlenmeye devam ediyorsun fakir. Hiçbir işi doğru başaramıyorsun. Sen hiç benim ıslak sopamı yedin mi? Bak görüyor musun? Gel bakayım fakire bir tane vurayım diyor şu anda. Görüyor musun? Ha, seni çok sevdi vallahi. Alıştı sana bu sefer. Gel bak sevdi mi seni?
Bakayım biri mi sevmiş?
Eyvallah seni sevdi. Gel bak sana bir şey diyecekmiş kulağına.
Geleyim, ne diyeceksin bakalım?
Ne diyeceğim biliyor musun?
Diyeceğim vallahi çok heyecanlandım.
Al bakalım bunu.
Vurma vurma. Artık sanırım köyde hiç kimse tarafından sevilmiyorum. Kimse bana iş vermiyor. 5 gündür aç kaldım dolaşıyorum valla. Böyle devam ederse bir haftada tahtalı köyü boylarım valla. Ay, orada milyoner var sanırım. Fakirden bahsediyorsun sanırım. Aa evet kardeşim, merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Sana iş vermeyi ister misin fakir?
Ay pis fakir, yolsuz fakir seni. Ay kimse sevmez seni.
Hayır hayır, ben onu seviyorum. Arabayı beğendin mi? Evet beğendim. Al senin olsun. Sür bakalım istersen. Olur, çok iyi olur vallahi. Hatta ben sana iş vereceğim fakir. Ben seni gerçekten çok sevdim.
İş mi vereceksin? Hiçbir işi beceremez o bir kere.
Becerir becerir. Bin bakalım kardeşim. Seninle bir gezintiye çıkalım. Ne dersin? Ha, yapar mısın bunu benim için fakir? Evet efendim, tabii ki de yaparım. Merak etmeyin. Benim gözümü de kana çıkartmazsın fakir. Sana güveniyorum. Canım, ben bütün işlerimi özenli yaparım. <laughs> Efendim asla sizin yani gözünüzü kana çıkartmayacağım, söz veriyorum. Şey merak ediyorum da geldik mi acaba? Evet de geldik. Gel bakalım, mezarlık burası. 1000 dolarlık mezarlık.
Yaptırdım buraya. Ama söylemem gereken bir şey var fakir. Bana bir söz vermeni istiyorum. Tamam, vereceğim söz. İlk önce şu makasları al bakalım. Tamamdır, aldım bakalım, ne yapacağım makaslarla? Dur be oğlum, anlatacağım merak etme. İki solukluyum. Bak kardeşim, şimdi etrafta görüyorsun buralar mezar. Benim bu arkamda görmüş olduğun gibi mahzenim var. Onun içinde paralarım var. Sakın ama sakın o paraları elleme. Senden tek isteğim bu fakir. Ve görmüş olduğunuz gibi sana ödemeyi yaptım. 100 bin dolar ödemem. Haydi bakalım kardeşim. Allah'a emanet. Bütün gün boyunca burada çalış. Sana büyük büyük bir ödeme yaptım sonuçta. Tamamdır abi, merak etme. <laughs> Bu enayinin yani kerizi... Ay, ne dedin sen bana? Hiçbir şey demedim. Akıllı adam dedim. Milyoner iş adamı dedim valla. Çok yakışıklı dedim hatta şapkası falan. Iy, bu adamı da hiç sevmem valla. Bakalım kardeşim, Allah'a emanet o zaman. Hadi akşam döneceğim. Arkadaşlar büyük ihtimalle ne yapacak bu? Gidip mezarlığın işini falan açacak. Ondan sonra mahzeni kontrol edecek. Ama bunu yaptığını nelerle karşılaşacağını bilmiyor. Şimdi bir mahzene gir fakir. Ondan sonra başına gelecek olanları gör. Arkadaşlar bugün kazandığım en kolay para olacak vallahi. Çok heyecanlıyım şu anda. Şöyle otların hepsini temizleyelim. Bir de şu paraları mı temizlesek içeride? Fakir kötü düşünmem. Sınırsız biri değilsin. Ama canım kim anlayacak zaten buradan para çaldım. Adam zengin. Ruhu bile duymaz. Şöyle gidelim arkadaşlar, içeriye doğru bakalım. Ay, kasalara bak. Yemin ederim bunların içi paralar doludur. Şunlara bakacağım bir şöyle arkadaşlar. Of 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 of. İçleri falan karın. Yemin ederim tomar tomar paralar dolu arkadaşlar.
Hey fakir, merhaba, nasılsın? Sen gidip milyonerin mezarını mı açtın fakir? Hey merhaba fakir, nasılsın? Sanırım milyonerin mezarını açtın. Bütün paralarını karıştırdın. Fakir, biz sana buraya neden geldik biliyor musun? Seni yemek için.
He? Beni yemek için mi geldiniz? Hayır, beni yemezsiniz.
Yemezmişiz fakir. Biz öyle yani adlandırıldık. Seni yemek için buradayız. Milyoner adam bize çürük etler verdi. Eğer ki mezarları açarsa fakir denilen adam onu yiyin dedi.
Yemeyin beni. Biz de eşek öte aram. Ben eşeğim.
Eşek misin?
Evet, birazcık öyleyim. Be fakir kardeşim, gerçekten üzgünüm. Kurtarın beni ne olursun.
Maalesef seni kurtarmasına izin vermeyeceğiz fakir.
<laughs> Neyse, onu burada böyle bir güzel bir şekilde hapsettikten sonra güzel bir kızlarla birlikte randevuya çıksam iyi olacak. Görüşürüz fakir. Yine burayı kapattım. Bu videonun burada sonuna geldik. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çektim. Soldaki videoyu tıkla ve sağdaki videoyu tıkla. Ortadan da kanala abone olabilir açtım inşallah. Seni seviyorum kardeşim. Görüşürüz, kendine iyi bak. Ben zengin. Hangi mezarı beğendiniz? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın.